hiçe ermekteyim. Yıllar çok çabuk geçti. Yolların çokluğu, çeşitliliği beni yordu. Bir gaye aradım şu yaşamda, bir sebep, bir sır. Şimdi başladığım yerdeyim. Hiç anlam veremedim. Hiçten var oldum, hiçe ermekteyim. Çarkı feleğin dönen çarkında yol alıp durdum, olmadan gerçeğin farkında. Kah kalleşlerin, kah kahramanların mekanında hiçten var oldum, hiçe ermekteyim. Ne dönme dolapmış ki döner başımı döndürmeden. Ne hayatmış ki yaşatır, güldürür, ağlatır öldürmeden. Meçhule giden yolun kervanında hiçten var oldum, hiç ermekteyim. Bir ayna tuttum, baktım, gördüm kendimi, gülüyordu. Hüzünlü baktım, benim gibi ağlıyordu. Nasıl bakarsan onu görüyormuşsun meğer. Bu nasıl bir hiç, bu nasıl bir değer? Hiçten var oldum, hiç ermekteyim. Yarınım meçhul, aynı dün gibi. Şimdi yaşanırmış meğer aynı bugün gibi. Gayeler, sebepler çözülmeyen düğüm gibi. Hayat bir anlık bir düğün gibi. Meçhulden geldim, meçhule gitmekteyim. Hiçten var oldum, hiçe ermekteyim. Gerçeği görebilmek kimine nail olur. Kimine ise rüyanın içerisindeki rüyadan öteye gitmez hayal. Hakkın sırlarına erebilmek, nail muradın en güzeli. Kim sevmez ki hiçten var olmuş mana teşkil eden güzeli. Hey meçhulden gelmiş meçhule gidenler, hiçten var olmuş hiç olmamış gibiler. Dinleyin Ali'nin nasihatını. Sorun mazlumun halini, hatırını. Hiçlere kavuşmadan bu evrende yetiş nura boyamış huzur erdemde. Maddi dünyada yorgunca bir sebep ararken neticelere, meçhulden gelmişiz, meçhule gitmekteyiz. Hiçten var olmuşuz, hiçe ermekteyiz.